Küçük bey.
Efendim?
Kimse var mı?
Yok, bir tek ben varım, gel.
Güzel. Ne yazıyor burada?
Bu ne?
Şşt. Sessiz. Ne yazıyor?
Hayatımın en güzel baharı için tek bir çiçeğe muhtacım sana.
Alçak.
Kim?
E, bilmem. Bir çiçek geldi de ben de kimden kime geldiğini anlayamadım.
Yani Fransızca geliyorsa Matmazel'dir o.
Aa, <laughs> doğru. Nasıl da zekisiniz.
Sanki kendi bilmiyor.
Çok teşekkür ederim.
Peki çiçek nerede?
Hangi çiçek?
Şu notta yazan Matmazel'e gelen çiçek.
Gel oğlum. Ye bakalım. Ye şunu. Ye oğlum. Ye oğlum. Hadi aslanım. Heh. Aferin oğlum ye. Ha, o mu? Sormayın. Onu yanlışlıkla koyun yemiş.
Koyun mu yedi?
Hmm. Ne yapalım işte, oldu bir kere. Ben de üzülmesin diye matmazele söyleyemedim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Notu gördün mü?
Ulan ya kıl kuyruğa bak sen.
Şimdi bunu gidip Matmazel'in görmesini sağlayacağım. Çok eğleneceğiz.
Bana da izlet bunu. Bu makarayı kaçıramam.
Tamam tamam sen merak etme. Operasyon başlasın.
Sizin bir arzunuz var mı Mümtaz Bey?
Yok matmazel, teşekkür ederim.
Aa, bu bana mı geldi acaba?
Yerde bir not buldum. Bilgisi olan var mı?
Ne notu?
E, Fransızca yazılmış. Bonsoir. Bonsoir François. Ah, j'ai bien reçu. Et je le remercie beaucoup. J'allais également tabler et François, mais je dois... Oui, oui, mais je dois raccrocher maintenant. Je te rappelle plus tard. Oui, merci.
Koyuna yemek götürdüm, bunu da orada buldum.
Ama ama bu bu nasıl oluyor? Ya bu eve bir çiçek geliyor. Üzerinde Fransızca not var ve bana geliyor ama bana ulaşamıyor. Bu nasıl oluyor?
Yani Matmazel, ben çiçek falan görmedim. Not deseniz hiç haberim yok.
Allah Allah'ım ya. Ya bu evde garip şeyler oluyor. En çok da sen çok tuhaf davranıyorsun. Evet Altan, sen çok tuhaf davranıyorsun.
Senin bu işle bir alakan var mıdır?
İyi canım, siz de her şeyin sorumlusu benim ha. ha.
Ha?
Siz,
Ben de ben...
siz, siz, siz yaptınız değil mi?
Hayır ben, ben bir şey yapmadım.
Buraya gelin, çok buraya.
Hayır ben, ben, ben bir şey yapmadım ya.
Gelin buraya, kaçmayın. Gelin bakayım buraya siz.
Bir şey yok.
Durun, bunun hesabını vereceksiniz küçük bey.
Ya ben bir şey yapmadım.
Bunun hesabını ödeyeceksiniz küçük bey.
Altan, Altan ne yapıyorsunuz?
Ee, küçük beyin üstü açılmış da onu örtüyordum.
Aa, ha bırakın, uyandıracaksınız. Hayır bırakın çıkın. Uyandıracaksınız. Tamam lütfen. Çıkalım hadi çıkalım haydi.
Tamam, ben de çıkıyordum zaten.
Osman. Bu ne?
Osman, burada çok para var.
elli bin.
Ne? Nereden buldun bu kadar parayı?
Çalıp çırpmadım korkma. Helalinden. Sana olan borcum, geri kalan da işte Mahmut abinin dükkan için. Hadi eyvallah.
Osman, al bu parayı. Nereden aldıysan geri götür. Osman!
Bırak Yaren, artık çok geç.
Osman!
Gelme Yaren. Gelme.
Osman nereye? Osman gitme! Seni seviyorum Osman.
Ben de seni Yaren. Zaten bir iki güne karım olacaksın artık.
Nasıl yani?
Evet. Yıldırım nikahı yapacağız. Çabuk kimliğini ver.
Yıldırım nikahı mı?
Evet. Ya ne yapalım, bu köprüden önce son çıkışımız yani. Hadi ver kimliği.
Tamam tamam şaşırdım ben. Hemen olur muymuş ki o işler?
Vallahi bir iki güne olacak işte. Ondan sonra da ne Mahmut ne de başkası bize engel olabilir. Evleniyoruz yavrum.
Ya Osman çok tuhafsın ya, böyle başka biri gibi.
Ne demek kız başka biri?
Ya çıkar şu bir hadi.
Kızım sen vitrine değil, iklime bak.
Dayım nerede anne?
Oğlum bilmiyorum ya. Aradım ama açmadı. Gelir uyu sen. Uyu annem.
Beni reklamda oynatacaklar. On binden nakit veriyorlar.
Ne?
Ya.
On bin mi?
Evet, artık her gün buz yeriz ya. Ne yapalım?
Ya bir dakika, verecekler mi o kadar Osman?
Tabii verecekler, niye vermesin?
Ay ablacığım çok sevindim Osman.
Gel, gel, gel. Boynu bükük gel. Gel, o da nasıl bakıyor oradan kedi gibi gel. Sevgi yumağı alalım gel. Ulan gidip de dönmemek var. Girdik bu işe ama ya kalkamazsam o masadan. Anam, ablam, Memo, yarenim, oğlum Osman kendine gel.